problemi yaşadık. Onu da hallettik. İnşallah hemen gitmez. Böyle bir dağ manzaraları kar eşliğinde Sofya'nın tepelerinde, o gördüğünüz sağ taraftaki dağın tepesindeyiz şu an. Buradan bu manzarayı sizlerle paylaşmak istedik. Bakalım
İnternet gidebilecek mi?
internet ne kadar sabredecek bize. Ses e, nasıl geliyor bilmiyorum.
Bakayım.
Mikrofon taktım şu an.
İyi. Açtım oradan baktım bir. İyi geliyor.
Yavaş yavaş böyle güzel bu manzarada bir yolculuk yapalım hep beraber istedik. Bizim o taraflar sabah e, çok sisliydi.
İlk kez giderim.
Bu yolu ben yaklaşık kaç senedir gelip, on sekiz senedir Bulgaristan'a gelip gidiyorum. İlk sefer sizlerle birlikte yolculuk yapıyoruz. Buradan Sofya'dan Samokov tarafına doğru yolculuk yapıp oradan Dubnitsa'ya doğru gideceğiz. Oradan da Küstendil'e geçeceğiz. Samokov'a kadar yaklaşık bir saatlik bir yolumuz var buradan. Bizim o taraflarda pek kar yok. Sadece dağda var. Ama şu manzara çok hoşuma gitti. Sofya'nın çıkışından tepeye tırmanırken burayı da sizlere göstermek istedik. Az önce Sıla yoluna çıkan Sarper arkadaşımızla görüştük. Kahve içtik. Onları yolcu ettik. Biz de dedik bugün bir ilk yapalım. Buradan gidelim bakalım nasıl diye. Bu yol, bu güzergah hep merak edip duruyordum. Tepelere çıktıkça manzaralar daha da güzel olmaya başladı. O yüzden de dedim ben hanıma canlı yayın başlatıp bu yolculuğu hep beraber yapalım. En azından kar hasreti çekenler için bu manzaralar içinizi ısıtır diyelim.
<laughs> Isıtır mı, üşütür mü?
<laughs>
<laughs> Cüneyt yazmış. Selam Azim abi, hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim Cüneyt'im. Kolay gelsin.
Ee, ve Ercan Bel'den merhaba.
Köln'e selamlar.
Oralarda iyi kar varmış. Ankara güneşli, daha kar yok.
Evet, bizim oralar da güneşliydi. Sabah gelirken yalnız çok çok fazla sis vardı.
E, Eksi altı dereceydi.
Evet, evden sabah çıktığımızda.
<laughs> Yani güneşli ama eksi altı derece.
Evet, burası da e, sadece tepede var. Sofya'nın içinde güllük güneşlik. Ben sadece bu güzergahı merak ettiğim için ve manzarayı da böyle ümit ettiğim için bu taraftan geldim. Tam da tahmin ettiğim gibi.
Ama internet gider mi? <laughs>
İnternet nereye kadar gider artık orasını bilemeyeceğiz. Gittiği yere kadar hep beraber gideceğiz ama manzara gerçekten muhteşem. Güya kayak merkezinde yaşıyoruz ama kar yok bizim o taraflarda.
Ya dağda var canım. Bizim aşağı yok.
Oh ne güzel tepede düşüyor bir de böyle.
Deniz Genç merhaba Azim abi. Almanya Heidelberg'den selamlar.
Heidelberg'e selam olsun. Teşekkür ederim. Bulgaristan'dan da selamlar Mustafa Mete.
Hah, gördün onu.
Tam onu okudum.
Şimdi ama güneşten bayağı şey oldu.
Görünüyor, görünüyor.
Yok şey.
Yan, yansımayı mı yapıyor?
Hmm.
Oha, çok güzel, muhteşem manzara ya. Şöyle birazcık daha yukarı doğru kaldıralım. Daha güzel görünüyor.